Hola! B K kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyada insanlar tarafından hala keşfedilmemiş yerler var. Daha ayak basmadığımız yerler. Şimdi bugün insan tarafından hiç keşfedilmemiş yerlere bakacağız. Aşağı in ve kanala abone ol. yüz bin abone olmamız için B K R timine katıl. İn aşağı abone ol ve like at. Bekliyorum. Tamam. Sırada beşincisindeyiz. Bu bir okyanus. İnsanın sahip olamayacağı kadar büyük. Yani tutup orada bir ev inşa edemezsin. Yapmış da olabilirler belki. O yüzden bayağı büyük. Ama bugün daha derinleneceğiz. Daha büyük yerlere bakacağız. Devam ediyoruz. Keşfedilmemiş birkaç bölge var. Ama biz belirli bir konu hakkında konuşacağız. Görünüşe göre birkaç insan buraların daha hiç keşfedilmediğini düşünüyor. Fakat buralara gidilmiş. Peki sen Marian Fossa'yı daha önce duydun mu? Marian Fossa Pasifik'te bir yer. Daha önce duydun mu? Burası şu kutu içerisindeki alan Marian Fossa'nın bölgesi. Dünyanın en derin yerleri olarak bilinen bölgeleri orası. Ve oradaki en uç nokta şu şekilde. Bayağı derin. En derin noktası olarak kabul ediyor Marian Fossa'nın. En derin noktası. Bu on binden fazla derinliğe tekabül ediyor. Bunu sizin daha iyi anlayabilmeniz için bir karşılaştırma yapacağım. Bir uçağın boyutunu biliyorsunuz değil mi? Bakın bu fotoğrafta bir uçak var. Everest Dağı var. Alp Dağları var. Yük gemisi var. Ve bir tane balina var. Tamam mı? Ölçülerine bakın. Everest Dağı'na bak. Everest Dağı ne kadar büyük? Şimdi Everest Dağı'nı ters çevir. O boşluktaki üçgene koy. Bayağı derin yani. Derinliği buradan anlayabilirsiniz derinliği. Yani burası çok derin. Çok çok derin. Hatta bazı insanlar orada canavarların yaşadığını düşünüyor. O kadar derin ki daha dinozorlardan önce yaşayan canavarların orada yaşadığını düşünüyorlar. Bayağı derin. Bak orada ne kadar derine inerseniz inç kare başına su basıncı artıyor. Yani inç kare başına sekiz tona tekabül ediyor. sekiz ton basınç. Çok büyük bir basınç yani bu. Üzerinize kamyon oturması gibi bir şey. sekiz tonluk kamyon olabilir, evet. iki bin on iki yılında James Cameron buraya inmeye karar verdi. Arkadaşlarıyla birlikte dikey inebilen bir denizaltı yaptılar. Bu da e, içeride çektiği bir görüntüsü, yani aşağı inerken. Ve bunu bir film yaptı. National Geographic'te yayınladı. Kimse beğenmedi yaptığı filmi. Eleştirmenler bunun bir saçmalık olduğunu düşünüyorlardı. Kendisini tanıtma amacı olduğunu düşünüyorlardı. Çünkü adam hep ben diyormuş.
Ben böyle yaptım, ben şöyle oldu falan filan. Ya ba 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 ba.
Şimdi deniz tabanını keşfetmek için indiklerini söylüyorlardı. İzleyen insanlar da deniz T-Rex'i, atıyorum ya ejderha mejderha bir şey, o tiplerde bir şeyler görmek istiyorlardı. Fakat gördükleri şeyler bunlar. Ahtapot. Ve çok fazla karanlıktı. Orada bir yüzen yılan var. Yılan balığı. Ve başka ne var? Yumuşak zemin. Yani orada büyük bir megalodon olacağını falan düşündüler. Fakat yok. Gerçekten yok. Hani en iyi ihtimalle bir megalodon görebilirlermiş. Megalodon da köpek balığının on katı büyüklüğü, hatta belki yirmi katı. Çok büyük bir balık, köpek balığı. Hayali bir köpek. Hatta <laughs> işin hani komik mi, Bilimsel mi yaklaşayım bilemedim. Orada bir tür keşfettiler. Yumuşak salatalık türü. Hani sen bir Godzilla kadar ürpertici bir yaratık bulmak istiyorsun. Bulduğun şey yumuşak salata. Deniz salatası. Şimdi listemizin dördüncü sırasındayız.
Evet, dört.
Ve bir hayal kırıklığından kurtulalım artık, değil mi? Ve daha ilginç şeylere bakalım. Eğer görünmez olmak istiyorsan bu videoyu izlemeye devam et. Tamamını izle, yoksa görünmez olamazsın. Şimdi dördüncü sıramızda biz donmuş yerler hakkında konuşacağız. Yani sıfırın altında yerler. O kadar soğuk ki insanların götü yemiyor gitmeye. O derece yani. Yani var olduğunu bile bilmiyoruz. O derece bir yer. Çok yüksek bir dağ var. Böyle bakıyorsun. Diyorsun buraya kimse çıkamaz. yüzde doksan dokuz ölüm şansın var. Hiç çıkamazsın sen buraya. Sonra bir yaklaşıyorsun ki Ahmet abi orada mısır satıyor. Ha Ahmet abi orada mısır satıyor.
Gel gel gel, bilmiyorum bilmiyorum.
İnsan virüs gibi yayılır. Nerede olursan ol, işte insan, hemen insan, hemen bulursun. Virüs gibi yayılıyor insanlar. Ama bizim bahsettiğimiz bölgelerde gerçekten insanlar hani varsa bile çok nadir. Çünkü bizim bahsettiğimiz yerlerde ölüm tehlikesi çok yüksek. O yüzden zaten yaşanmıyor. Yaşanabilseydi oraya da bina dikerlerdi. Mesela Rus toprakları. Çok soğuk değil mi? Şimdi Rus topraklarında bir yer göstereceğim. Orası çok, çok ve çok çok soğuk bir yer. Böyle bakalım haritaya. Evet evet, o renkli olan kısım. Orası o kadar çok soğuk ki daha keşfedememişler birçok yerini. Şimdi oranın ismi ya Saka Cumhuriyeti ya da Yakuşya Cumhuriyeti diye biliyorlarmış. Veya ikisini bir de kullanıyor olabilirler. Bu, evet. Gösterdiğim yerde çok az insan yaşıyor. Çok çok az insan yaşıyor. Hani koskoca yer, sadece çok az insan yaşıyor. Şimdi o toprakların büyüklüğü hakkında bir fikriniz olabilmesi için bir benzetme yapacağım. Hindistan kadar orası. Yani büyük yani. Ama çok az insan yaşıyor. Çünkü çok soğuk. Ve sıcaklıklar çok tuhaf. Bu Yakuç bölgesinde yüzde kırkı Kuzey Kutup Dairesi'nde, oranın sıcaklığı eksi kırk üç dereceye kadar çıkıyormuş. Eksi kırk üç derece. Hani nasıl bir soğukluk biliyor musun? Yani götünüzün hakikaten donması. Öyle bir soğuk. Bodrum'un sıcaklığının tam tersini düşünün. Tam tersi. Öyle bir sıcak. Hakikaten kötü. O kadar soğuk ki toprak donuyor, toprak. Yerde bir buz tabakasının olduğundan bahsetmiyorum. Donmak çok ayrı bir kavram. Donmak. Arazi donmuş. Yani bitki nasıl çıkıyor dışarı? Bitki nasıl yaşıyor? Yine de bitki çıkıyor dışarı. Yani yine de orada bitki yetişiyor. Buna inanıyor musun dostum? Burası da o yerin görüntüleri. Şimdi bak, buzun kendisi. Çöl gibi ama buzun kendisi. Yaz olduğunda bakın nasıl oluyor. Ve rengeyi. Noel Baba'nın rengeyikleri gibi ya. <laughs> Ben beyazı çok tatlılar. Çok tatlı. <laughs> Acaba uçuyor mu ya bunlar? Uçuyor uçuyor. Bence de uçuyor. Başka bir bölge, çok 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 soğuk bir bölge. Burası Grönland. Dünyanın en büyük adası. Ne kadar havalı değil mi? En büyük ada biziz. Yakışır. Sadece Grönland'ın yüzde sekseni buz. Çok Değişik geliyor değil mi size? Çünkü adayı her zaman bir tropik bölge olarak hayal ettik. Ama burası buz adası. Anladınız mı? Buz adası burası. yüzde sekseni buz. Adayı her zaman kum, güneş, Hindistan cevizi olarak hayal ettiğini biliyorum. Ama burası buz. Sadece buz. Orada kaydedilen en düşük sıcaklık eksi altmış altı derece. Ah soğuk. Ve Grönland. Görüyorsunuz değil mi? Buz buz. Çok soğuk. Bu adanın büyüklüğüne bakın. Bir kıta kadar. Resmen bir kıta büyüklüğünde. Söylediğim saçma değil değil mi? Zaten her kıtanın kendisi bir ada değil midir? Bak Grönland'da yaşayan bazı insanlar var. Bak bu fotoğrafa bakalım. Güzel görünüyor. Grönland'da uygarlık bile var. Bakın ne kadar şirin öyle. Ama çok soğuktur ya. Yaşayamam ki ben orada. Hakikaten. Ya bir insanın oraya gittiğini nasıl düşünebiliyorsunuz ya? Veya nasıl başladı? Hiçbir fikrim yok. Şöyle mi oldu? Düşünsene Ahmet abi orada.
Ya bura çok iyi ya. He. Şuraya amcangil kalır. Yeğenim bak sen not al. Şuraya amcangilin evini yapak. Dedenleri buraya yapak.
Ahmet abi sen nerede kalacaksın?
Yeğenim ben şöyle büyük bir yere yer yapacağım kendime. Böyle denize sıfır. He he balık balık tutarız sen. Sen şey et, sen not al, amcangilin evini de yanımıza yapak. Beraber çıkarız balığa.
Herkesin böyle gelişmiş. Ciddi ciddi sonuca baksana. Adamlar güzel bir yerleşim yapmış. Buzluğa. Şimdi Antarktika'ya geldik. Şimdi bak beyler, Antarktika gerçekten tuhaf bir yer. Sıcaklık hayal edemeyeceğin doruklarda. Antarktika'da kaydedilen en düşük sıcaklık şimdiye kadar eksi doksan yedi derece. Bayağı soğuk. Bayağı soğuk. Peki Antarktika'da ortadasın. Merkeze şöyle duruyorsun. Elbiselerini çıkarmaya karar verdin ne hikmetse. Çıkardın. Çıplak bir şekilde eksi doksan yedi derecede ne olur? Hiç düşündün mü? Diş etleriniz o kadar kasılır ki dişleriniz yere düşer. Yavaş yavaş çıkarırsınız değil mi elbiselerinizi? Bir kereden çıkmaz. Bir kereden çıktığını varsayarsak o şok etkisiyle büzüşürsünüz. O kadar soğuk, o kadar keskin rüzgarlar var ki bir gece dışarıda kaldığını varsayarsak hemen ölür. Bak tüm donanımların olmasına rağmen insan vücudu bu kadar tepkiye dayanamıyor. Ve bölge bu şekilde görünüyor. Büyük bir yer. Antarktika'dan mutlu olabileceğiniz bir şey söyleyeceğim. Orada çok penguen var. Buyurun. Bayağı penguen var. Gitmenize bir sebep. <laughs> Ama penguenler insanları sevmiyor ona göre. Ve güzel görünüyor aslında soğuk olmasına rağmen. Ya bu yerlere sadece bakmak gerekiyor. Orada yaşamaya düşünme sakın. Şimdi listemizin üçüncü sırasındayız. Şaşırtıcı bir şekilde hiç tırmanılmamış bir dağ var. Bunu hiç hayal edemiyorum. Nasıl tırmanamadınız? İnsan zaten her şeye tırmanmak istiyor. Her şeyi fethetmek istiyor. Her yere varmak istiyor. Ama bu dağ hiçbir insan tırmanmamış. Dağın ismi Gangkhar Puensum. Doğru telaffuz edemedim biliyorum. Ama yazdım alta. Oradan oku. Nerede olduğunu biliyor musun? Butero. <laughs> Butan diye bir yer. Butan adında bir ülke var ya. Butan. Acaba anlamı ne? Biliyorsanız yorumlara yazın. Butan. Gülmeyeceğim. Komik değil. Gülmüyorum. Burası yedi bin beş yüz yetmiş metre yüksekliğinde. Tam ölçüyü. yedi bin beş yüz elli.
Ya elli bir de olabilir. Neden yedi bin beş yüz elli yazmışlar? Ahmet abi kaç metre ya?
Ya tam işte tam yüz metre ya. He he yüz nokta sıfır sıfır.
Everest Dağı'ndan daha küçük ama yine de çok büyük. Bununla birlikte çünkü buraya tırmanılması yasak. Kimsenin tırmanmamasının bir nedeni var. Acaba orada ne saklıyorlar? Bu tam bölgesinde manevi inançlar olduğu söyleniyor. Acaba doğru mu? O yüzden çıkmıyorlar. Yerel halk orayı korumak için hükümeti motive etti ve yasaklattılar. bin dokuz yüz doksan dörtten önce de din olarak koruyorlarmış. Diyorlarmış ki çocuklarına, oradaki bölgelere şunu aşılıyorlarmış. Kutsanmış dağa kimse çıkmamalıdır. Çıkarsa belalı olurmuş. Oradaki bakire dağ bu. Evet, kimse o dağa tırmanamaz. Neden? Bunun sadece bir bölümünü görüyoruz diyorlar. Tam öyle tehlikeli görünmüyor gibi olabilir. Bir de şu fotoğrafa bakalım. Ben öyle düşünmüyorum. Bence gayet tehlikeli. Ve listemizin ikinci sırasında Vietnam'da Son Doong mağarası diye bir yer. Dünyanın en büyük mağaralarından bir tanesi. Bak bu yüzden savaş kazandılar bunlar. Herkes bu mağaraya saklandı. O kadar büyük. Ama çok şey yaptılar. Oraya girip siper aldılar ve kimse onlara ulaşamadı. Hakikaten iyi bir yer. Bak orada kırmızı raptiye ile işaretlenmiş yer orası. Ve bu mağaraya giren bir insan. Çok büyük bir mağara. Çok büyük. yüz elli metre büyüklüğünde, iki yüz metre genişliğinde bir yer. Yani bir fikriniz olsun diye söylüyorum. Mağaraya bir tane gökdelen sığar. O kadar büyük. İnsanların oraya gidip mağarayı ziyaret etmesine izin veriyorlar. Sadece bir sınır var. Yılda sadece iki yüz yirmi dört kişinin oraya gitmesine izin veriyorlar. Oraya bir rehberle gidiyorsunuz ve oraya ulaşmak için seksen metre boyunca kendinize zarar vermeden inmeniz gerekiyor. O yüzden böyle bir sınır var. Mağara o kadar büyük ki daha mağarada keşfedilmemiş tüneller, daha küçük küçük mağaralar olduğu söyleniyor. O kadar büyük ki bakın. Adamı görüyorsunuz. Böyle büyüklük. El değmemiş. Yani o kadar büyük. Ağaç mağaç çıkıyor içinden. Büyük bir mağara. Jurassic Park gibi. Hakikaten büyük ya. Bir de eski çağlardan kalan bir his yaratıyor insan. Bu mağaranın iki buçuk milyon yıl önce saf erozyonla ortaya çıktığı söyleniyor. Mağara o kadar yaşlı ki, o kadar yaşlı ki, ciddi anlamda yaşlı. Ve şimdi final, yani birinci. Queensland. Daha önce duydun mu? Queensland, Avustralya. İnsanoğlu tarafından asla eskimeyen bir bölge. Efsane barındıran bir bölge. Ancak bildiğimiz gerçek. Kanguru. yüz bin aboneye ulaştığımızda kanguru avlamaya gidiyoruz. Kanguru Avustralya'nın Queensland bölgesinde var. Birazdan onun nerede yaşadığı hakkında daha doğru bilgilere sahip olacağız. Queensland'da rezervasyonlar var. Gidiyorsun, rezervasyon alıyorsun. National Ulusal Parkı. Ve bu rezervi yaptıktan sonra gidebileceğiniz, gidebileceğiniz alanlara sahip oluyorsunuz. Bu rezervasyonu yaptıktan sonra bile birçok yere gitmeniz yasaklı kalıyor. İnsan erişimi yasak. Dünyanın en eski ekosistemlerinden bazılarını içeriyor burası. Şimdi her şeyimiz tamamsa gidip kanguru avlayacağız. Fakat ondan önce aşağı in, kanala abone ol, bizi yüz bin abone yap ve gidip kanguru avlayalım. Tüm rezervasyonlar benden. Şimdi bu haritada işaretlediğim noktada bunlar yaşıyor. En azından bizim gidebileceğimiz alan orası. Ve işte gittiğimiz yer böyle. Egzotik. Oo, Avustralya ejderhası. Çok güzel. Avustralya ejderhası. Timsah. Avustralya'da yaygın bir hayvan. Hakikaten iyi. Şöyle bak. Hakikaten iyi. Ve Avustralya'da deniz ejderhası da var. Habire ejderhalar var zaten. Çok garip lan. Hakikaten garip. Ve bu kertenkele bu kalemun. Tipi biraz fareye benziyor. Ben öyle benzettim. Şu hayvan da dünyanın en zehirli hayvanlarından Kamadusa. Orada bir de vatozlar var. Buradaki vatozlardan korkmalısın. Ve şimdi aşağı in ve kanala abone ol. Kanguru avlamaya gidecektik. Unutma. Git hemen aşağı abone ol. <laughs> Şimdi daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıya gidip like atın. Bir de yorum atın. Şuradaki videolara da tıklarsanız da efsane olur. Çok güzel videolar var. Bak alt alta iki tane çıktı. İki tane video. Onlardan birine tıklayın. Hadi. Hadi tıklasana. Şşş. Tıkla onların birine. Hadi. Ciao.